Eee, <laughs> <laughs> Ya hiç köpeğim var işte. Manzarayı niye şiz? Hoş geldin. Buraya davet dışarıda geç. Ömer. Doktor bize telefonla konuşmaya yasak etti. Minyalleri. Çarjördeki gibi değilsin. Sen çarjördü. 26'ya 2T. Bakıyorlar. Çay başı. Tamam. Bu sefer çok güzel doğası var, inanılmaz güzel doğası var. Ben bir deniz aşığıyım, şey dedim hatta biraz önce arabada. Yani burada deniz olsaydı var ya ben burada yaşardım dedim. Hiçbir yere gitmezdim dedim. Çok güzel bir, e, tabii birçok fotoğraf çektim. E, yağlı boya tablo gibi, inanılmaz güzel doğası var. İnsanları sıcacık. Yani bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Hani ülkemin bütün insanları sıcacık ama hani buranın insanları sanki ayrı böyle bir sıcak. Çok sevindik çünkü güleniyorlar gerçekten. Hemen dostluklarımız kuruldu. Çarşıda gezdiğinde, sokakta, mahallede dolaştığımızda, mekanlara geldiğimizde. Bir de tabii ben kendi şahsi olarak da insanların beni sevmeleri ve beni bağırlarına basmaları beni çok sevdi.